Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınında konuğumuz Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Kerim Rota. Kerim Bey merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk Selim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Seçim geçti. Artık yeni bir dönem, eski dönemin yeni bir versiyonu diyebiliriz daha doğrusu, yeni bir dönemden ziyade.
Evet.
Yeni bir dönemdeyiz. En çok merak eden konunun başında da işte ekonomideki değişiklikler oldu. Ee, ilk günden itibaren değişiklik sinyalleri verildi. İşte Mehmet Şimşek geldi, Gaye Erkan Merkez Bankası Başkanı oldu, B D D K'ya Şahap Kavcıoğlu geldi ve bugünkü Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nda faizi ne olacağı çok merak edildi. Çok geniş bir tahmin skalası vardı.
Evet.
yirmiden başlayan kırka giden bir şeydi. Tahmin ölçeği vardı. Bugün açıklandı yüzde on beş. Önce şunu sorayım. Hayal kırıklığı mı yoksa olması gereken mi?
Hayal kırıklığı tabii ki. Yani tahmin aralıkları on beş ila kırk arasındaydı. Bunun en dibinde e, oldu. Hani birisi herhalde on iki tahmin etse belki onu tercih edeceklerdi. E, on beşin altında tahmin eden hemen hemen hiç kimse yoktu. E, bence hayal kırıklığı çünkü ekonomideki en önemli sorunlardan bir tanesi, ödemeler dengesi krizinin ucuna gelmiş ekonomideki en önemli sorunlardan bir tanesi aslında itibar açığıydı. E, itibar, hükümetin itibar açığının yanında Merkez Bankası'nın itibar açığıydı. Dolayısıyla bu itibar açığını toparlayacak bir hamle bekleniyordu. Bu hamle faiz politikasıyla olabilirdi, iletişim politikasıyla olabilirdi. Ama Gaye Erkan atandıktan sonra herhangi bir iletişim yapmadığı için piyasalarla bunu ilk iletişimin faiz politikasında yapılacağı e, düşünüldü. Dolayısıyla bugünkü karar sadece bir faiz kararı olmanın ötesinde aynı zamanda bir iletişim e, kararıydı. Her ikisi de bence hayal kırıklığı oluştu. Çünkü faiz hiçbir rasyonel zemine aslında oturtamayacağımız bir yerde belirlendi. Birazdan açıklarım onu. İkincisi ise iletişimine baktığımda da ben ne eski politikalarla yüzleşen, ne bir hesap verilirlik veya şeffaflık vaat eden, ne de ileriye yönelik rehberlik veren bir P P K metni okumadım. Sadece enflasyonun yükseleceğine dair ve buna yönelik olarak da kademeli faiz artışlarının yapılacağına dair ifadeler vardı. Rasyonel zemine oturmuyor derken de şunu kastediyorum. Yani bir merkez bankası faiz kararını alırken çeşitli faktörlere bakar. Ama bizim gibi artık itibarını iyice yitirmiş bir merkez bankasının bence bu politika e, toplantısına, bence bu politika toplantısına eski dört üyeli girmemesi gerekiyor. Yani Gaye Erkan'ın zaten en baştaki iletişim e, dezavantajı eski dört üye, yani rasyonel olmayan zeminde iş yapan eski dört üyeyle bu toplantıya girmesi oldu. Normal şartlarda e, oylamalı bir toplantıya ben olsam bu dört üyeyle girmezdim. Korkardım bu dört üyeyle girmeye.
Evet, her, her yani.
Ama tabii biliyoruz ki bu oyların bir önemi yok. O dört üye kim ne derse ona yapacak, ona el kaldıracak. Ona güvenilebilir ama e, bu bence baştan büyük bir dezavantajdı. Sonra bunu yüzde on beşi hangi zemine oturtacaksınız?
Yani şunu diyebilir Merkez Bankası. Mevcut enflasyona baktım diyebilir. Bakıyorsunuz mevcut enflasyon neredeyse yirmi beş puan altında bir seviyedesiniz. Ben enflasyon beklentilerine baktım. Kendi yaptığım ankette bir yıllık enflasyona baktım diyebilirsiniz. Onun on sekiz puan altında. E, iki yıllık enflasyon beklentilerine baktım diyebilirsiniz. O da yüzde on sekizde, onun da üç puan altında. Ama bu enflasyon beklenti anketlerinin de uzun süredir manipüle edildiğini de hepimiz biliyoruz. Yani orada gerçek bir anket yapılsa, orada içinden, vicdanından geçtiği gibi enflasyon anketini dolduranlar çoktan zaten o anketten atılmıştı.
Tabii aynen.
Yerine daha munis arkadaşlar getirilmişti. <laughs> Dolayısıyla doğru bir enflasyon anketi yaptım ben. Bu doğru enflasyon anketinde de iki yıl sonraki enflasyon yüzde yirmi iki çıktı. O yüzden de faiz yirmi ikiye çıkıyorum deseniz tartışacak bir zeminimiz olurdu. Bugünkü yüzde on beşlik kararında tartışacak bir zemin yok. Şunu da söylemek lazım. Genellikle yeni yöneticilerin kredi zamanları olur. Bu kredi zamanları da e, kimisi için otuz gündür, kimisi için altmış, kimisi için yüz gündür. Genellikle özel sektörde bu yüz gündür ve bunun üzerinde işte bir yöneticinin ilk yüz günü şeklinde kitaplar yazılmıştır.
Evet, kitaplar vardı.
Bu e, kamuda biraz daha kısa oluyor. Bakın Naci Ağbal yüz onuncu günde galiba görevinden alınmıştı. Kamuda ben bunun otuz ila altmış günü civarında olduğunu e, düşünüyorum. O yüzden çok az zamanları vardı. Bunu da bence ilk iki üç haftasını hiç iyi değerlendiremediler. Bundan sonrasında bunu toparlayacak ne olabilir? Faiz kararıyla bunu toparlamanın artık çok zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü genellikle ilk atılan adım en itibarlı, en credible adımdır. Ee, en büyük faiz artışının bu toplantıda yapılması gerekiyordu. Bundan sonra on beşten otuza çıkarılacak bir faiz ancak panik görüntüsü oluşturur. Belli ki artık bundan sonraki faiz adımları küçülerek ikişer üçer puan artışla ancak atılabilir.
Daha küçülerek mi atacak?
O yüzden bu açığı kapatmanın tek yolu çok itibarlı atamalar ve iletişim politikasıdır.
Peki onun olma ihtimali kaldı mı? Çünkü hem bakanlık düzeyinde hem de kurum düzeyinde şu ana kadar e, beklenen bir kadro değişimi olmadı.
Evet.
Hatta bugün dün akşam saatlerinde Ekonomi Bakan Yardımcıları da değişti.
Evet.
Dördü birlikten değişti. Ama gelen isimler üzerinde hani ne kadar e, ne diyeyim e, konuya hakim oldukları ve uluslararası camiada kabul edildikleri tartışma konusu.
Evet.
E, bu vakitten sonra bir kadro değişimi olabilir mi?
Çok zor görünüyor. Yani B D D K'nın başına Şahap Kavcıoğlu'nun atanması, bugün P P K üyelerinin e, geçtiğimiz ay yerlerinde oturan P P K üyeleri olması, e, dün atanan bakan yardımcılarının da kökenlerinin hazine maliye olmasına e, karşın piyasa karşılıklarının oldukça düşük olmasından kaynaklı e, hayal kırıklıkları üçe çıkmış vaziyette.
O zaten başlı başına bir şey. Evet.
O yüzden bundan sonra özellikle P P K atamaları, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı, B D D K Başkan Yardımcısı ve kurul üyeleri atamalarını takip edeceğiz ama e, oradaki değişimin artık oyun değiştirici bir değişim e, olmayacağını artık tahmin edebiliriz.
Peki şimdi P P K üyene geldiniz. Metinden de bahsettiniz.
Evet.
Esasında metin komple değişti neredeyse.
Evet.
Hiyerarşi diye bir şey kalmadı mesela.
Doğru.
Şimdi aynı dört tane üye Yaklaşık bir ay önce de imza attığı metinle bir ay sonra imza attığı metin içerik olarak farklı. Tatmin etse de etmese de.
Evet.
Bunun piyasa için, uluslararası piyasa için, çünkü biz Türkiye sonuçta bu sistemin nasıl işlediğini daha çok iyi biliyoruz ama uluslararası piyasa için ne anlamı var?
Tabii.
Yani aynı isimlerin neredeyse yüz seksen derece farklı iki metne imza atma ne demek?
E, aslında bu bizim için daha önemli. E, bizim Merkez Bankası'nın ne halde olduğunu <laughs> görmemiz için bence bu daha önemli. Yabancılar açısından P P K e, üyelerinin bir önemi yok. Merkez Bankası Başkanı'nın ve Hazine Maliye Bakanı'nın önemi var. Dolayısıyla onlar bugünkü toplantıya bence biz yurt içi yatırımcılardan daha fazla önem veriyorlardı. Onlar için de hayal kırıklığı bence bugünkü metnin içeriğinde oldu. Yani metin dediğiniz gibi baştan aşağı değişti ama bence çok yetersizdi. Yani bir önceki metni zaten tartışmaya yer yok. İşte dünya barışı sağlanınca enflasyon düşeceğe bağlayan bir ifadeler vardı.
Evet.
Tabii ki onların çıkması olumlu ama iki şey benim çok dikkatimi çekti metinde. Bir tanesi enflasyon trendinin yükseliş yönünde olacağının ifade edilmesi. Yükseliş yönünde enflasyon olacaksa kırkların üstüne ellilere gidecek bir enflasyondan bahsediyorsak bugünkü bebek adımınızı açıklı, nasıl açıklayacaksınız? Yani bu tutarsız oldu. İkincisi de e, Merkez Bankası'nın cari açığı e, işte azaltmak için stratejik sektörleri destekleme devam edeceği e, ifadesi benim çok ilgimi çekti. Ben bana şunu hatırlatıyor. Yani Merkez Bankası'nın doğrudan kredi mekanizmasının devam edeceğini bana hissettirdi bu. Biliyorsunuz Merkez Bankası bazı firmalara doğrudan kredi kullandırmaya başlamıştı kendi bilançosundan. Yaklaşık bir yıl içer, bir yıldır Nurettin Nebati döneminde. Bunun arkasındaki sebep de işte cari açığı azaltacak bazı stratejik sektörleri Merkez Bankası'nın ucuz finansmanla desteklemesi. Bunun faizinin yüzde sekiz buçuk civarında olduğu konuşuluyordu. Fakat şeffaflık yoktu ortada. Yani bugün Merkez Bankası hangi firmalara, hangi şartlarla, hangi faizle, hangi vadeli kredi verdiğini bilmiyoruz. Sorulduğu zaman da açıklamıyorlar. Dolayısıyla burada e, Merkez Bankası'nın bu uygulamalara devam edeceğim demesi ve bununla ilgili bir şeffaflık vaadini de metne koymaması, yani eski uygulamalar başımın üstüne, benden çok şeffaflık beklemeyin. E, enflasyonla da biraz mücadele edeyim. Diğerleri kadar kötü olmam ama bizim vitrinimiz daha iyi gibi bir mesaj buna verdi.
Olmaz. Peki e, bankalarla ilgili regülasyon yapılacağı söyleniyor bir adım ilerisinde.
Evet.
Yani bugün yarın hatta çok yakın bir zamanda. Böyle bir şey bekliyor musunuz ve bu bir ne diyeyim rahatlama yaratır mı?
Şimdi P P K metninde de bu vardı. Ee, biz diyor bunu yapacağız. Yani regülasyonları piya-, Türkiye'nin piyasalarına kavuşmasına e, yönelik bir ifade vardı orada. E, çünkü piyasalar çalışmıyor. E, gönüllü alıcı satıcının olduğu bir piyasa artık e, döviz piyasasında da e, yok. Tahvil e, bono piyasasında da yok. E, ama e, altında da şöyle bir ifade vardı. Etki analizini yapacağız diye. Ya kusura bakmayın da o etki analizini çoktan yapacaktınız. Yani e, mesela bankaların bu tahvil yükümlülüğüyle ilgili ne kadar bir etkiye maruz kalacağını ben bile bir yazımda bundan bir ay önce iki saatlik, üç saatlik bir çalışmayla çıkarmıştım. Eminim ki bugün de hani bu üç saatte bu çalışmayı bitiririm. Çok da e, anormal sapmalar e, olmaz. Bunları çoktan yapacaktınız. Bunları ilan edecektiniz. P P K üyelerini değiştirecektiniz. E, makro çerçevenizi Açıklayacaktınız ve bugünkü kararı o zaman belki on beşe çıkarsanız bile faizi daha itibarlı bir karar olabilirdi. Yani bu üyelerle alınmış ve hiçbir ön açıklama yapılmamış bir yüzde on beşle e, akademide, piyasada itibarı olan üyelerle ve arka planı doldurulmuş bir on beş arasında çok fark olurdu.
Evet. Kadro. İşte güvenilirlik ve kadro.
Kadro, evet.
Ee, peki şunu sorayım şimdi. Sonuçta yüzde on beşe çıktı. Bu herhangi bir şey değiştirecek mi piyasa açısından? Kredi piyasasında başta olmak üzere.
Tek şeyi değiştirecek bugün itibariyle bankaların Merkez Bankası'ndan sekiz buçukla borçlandığı kaynakları yüzde on beşle borçlanmaya başlayacaklar. Yani altı buçuk puanlık bir e, faiz artışı da e, yaklaşık olarak e, bugün bankaların e, borçlandığı e, tutara da baktığınızda e, son hatırladım, hani bütün kanallardan bir trilyon lira civarında bir e, para borçlanıyordu. altmış beş milyarlık bankaların bir e, net faiz marjında düşüş olacaktır. Bundan başka bir şey olmaz. Ama belli ki bankaların üzerindeki bazı şeyler kaldırılacak. Ve menkul kıymet tesisi gibi zorunlulukların bir kısmı hafifletilecek, bir kısmı kaldırılacak. E, tabii buradan da avantaj elde edilecek. Sonuçta e, aslında bizim hayatımızda çok değişen bir şey olmayacak. Ben şöyle önemsiyordum bunu. Yani faizin on beş, yirmi veya yirmi beş olması arasında bu anlamda çok fark yok. E, ama bir sinyal etkisi verecekti. Çünkü para politikası aslında zaten bir acayipti, bir sıkıydı. Yani mevduat faizinin kırk beş olduğu, tüketici ve kredi faizinin yüzde elli olduğu bir yerde ve krediye ulaşımın olmadığı bir yerde para politikası sıkıdır. İnsanlar krediye ulaşamazsa e, ve e, enflasyonun çok üstünde bir mevduat faiziyle karşılaşıyorsanız normal şartlarda burada para politikasının sıkı olduğunu düşünür. Ama bu, buna rağmen insanlar mal ve hizmetlere inanılmaz bir talep gösteriyordu. Hala da gösteriyor.
Evet, evet, işte.
Yani parası olan, imkanı olan ev alıyor, imkanı olan otomobil alıyor, onu olmayan ikinci el otomobil alıyor, onu bulamayan zeytinyağı alıyor, onu da bulamayan kredi kartından biraz e, para çekip e, dolar alıyor.
Ne var? Ne bulsa alıyor.
Şimdi e, niye bu kadar yüksek faize rağmen böyle bir şey var? Çünkü enflasyonla mücadele etmeyen, enflasyon nereye giderse gitsin diyen bir ekonomi yönetimi olduğunu biliyorlardı. Bugünkü faiz kararı o anlamda bir dönüm noktası olabilirdi. Yani ortamda sıkı para politikasını bir zehirli gaza benzetirsek, ortamda bir zehirli gaz vardı. Birilerinin bu sireni çalıp e, evlerinize dönün, bunu solumayın demesi gerekiyordu. Bu denmedi. Sadece biraz bir ıslık çalındı. E, o kadar. Birkaç kişi duymuştur belki.
Şimdi, <laughs> şimdi e, Kerim Bey, biliyoruz ki işte Albayrak döneminde Arap Albayrak gitti. E, Murat Uysal'la birlikte yerine Lütfi Elvan ve Naci Ağbal geldi. O zaman da böyle bir e, ciddi bir dönüş olmuştu.
Doğru.
O günkü dönüş bugünden büyük değil mi?
Tabii ki. Şimdi orada bir enflasyon bu seviyede değildi. İkincisi iç talep e, enflasyonun e, yani enflasyon beklentileri bu kadar azmamıştı. E, ve bu nedenle de iç talep korkunç e, durumda değildi. Orada da ipin elinden kaçırıldığına dair bir şey vardı. Bir ödemeler dengesi krizinin ucuna gelmiştik Berat Albayrak sayesinde. Ama o günkü değişimle Ya paradigma değişimi oldu. E, o paradigma değişimiyle beraber bakın o, o dönemde konut fiyatlarına bile reel olarak etkilemişti. üç aylık dönemde bile. E, ve Merkez Bankası faizi ile mevcut enflasyon ve beklenti enflasyonları arasındaki fark pozitifti veya sıfıra yakındı. Şimdi zaten inanılmaz negatif bir beklenti enflasyonuyla mevcut enflasyon arasında negatif faiz varken bu neredeyse kapanmadı. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim, Şahap Kavcıoğlu dönemindeki negatif faizden daha büyük bir negatif faiz görme ihtimalimiz ortaya çıktı. O da şöyle, otuz dokuz galiba şu anda enflasyon.
Evet.
İşte yüzde otuz civarında bir negatif faiz var birbirinden çıkarırsanız. Şimdi belki belki enflasyon kırk beş ellilere gidecek. Böyle baktığınızda otuz puanın üstünde bile bir negatif faize ulaşma ihtimalimiz ortaya çıktı. Şimdi böyle bir durumda bekle, yani şey, onu Naci Ağbal dönemiyle karşılaştırmak artık mümkün değil. Çok daha etkili e, ve sert bir mesaj gerekiyordu bu sefer.
Evet. Bu sefer olmadı. Bakalım bundan sonra ne olacak.
Evet.
Peki şimdi bir de Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Yaklaşık biz bu yayını yapmadan bir yarım saat önce P P K kararından da bir, bir buçuk saat sonra bir e, dört tane tweet attı.
Doğru. Hı hı.
E şimdi ekranda zaten ama şunlardan bahsediyor. Piyasa ekonomisi diyor.
Evet.
Dış, yani felsefemiz belli. Piyasa ekonomisi, dışa açık serbest kambiyo, dalgalı kur ve enflasyon hedeflemesi.
Hı hı.
Esasında tüm e, anahtar kelimeleri söylemiş.
Evet.
E, yeter mi?
Ee, şöyle e, hani e, kendisi beni maruz mazur görsün. E, Mehmet Şimşek'i nasıl bilirsiniz? A I'ya yani e, şeye e, yapay zekaya e, böyle bir metni yazsa nasıl bir metin yazar deseniz herhalde bu, bu metni e, yakın, çok yakın bir şey yazardı.
<laughs> Yapay zeka.
E, çünkü bunun içinde hemen hemen her e, duymamızı istediğimiz her şey var. E, ama e, uygulamalar şimdilik bunu desteklemedi. E, şu iyi, mesela ben bir piyasa ekonomisine geri döneceğim, Türkiye piyasalarına geri kavuşacak diye anlıyorum. E, dalgalı kur rejimi artık Merkez Bankası müdahale etmeyecek. Yani Merkez Bankası rezerv harcamayacak kuru yönetmek için gibi mesajlar ben buradan alıyorum. E, ama e, birileri de e, bir yardıma gelsin, el atsın değil mi? Şimdilik öyle bir şey görmüyorum yani.
Ama Erdoğan dışında herhangi birinin el atması yeter mi? Yetmez değil mi yani?
E, işte yani burada Merkez Bankası, e, karakterli P P K üyeleri, e, liyakatli P P K üyeleri olsaydı aslında işini kolaylaştırırdı.
İşini kolaylaştırdı. Peki enflasyon ne bekliyorsunuz? Şimdi döviz çokça bugün de yüzde üç arttı.
Evet.
Bugün de beklentinin çok altında açıklanan faiz sebebi arttı ama sonuçta seçimden beri ciddi bir yükseliş var.
Doğru.
İşte yirmi üç buçuk seviyende.
Evet.
Ee, onun da bir enflasyon yansıması olacak. Ne bekliyorsunuz? Bir de şey soracağım. Talepte bir daralma olacak mı sizce bu ikisi birlikte enflasyon düşürse?
Şimdi normal şartlarda bugünkü faiz kararından sonra ben talepte keskin bir daralma olmasını beklerdim. yirmi beş mesela bugün açıklansaydı ve güçlü bir metin gelseydi, E, aradan birkaç gün geçtikten sonra bütün P P K üyelerinin değiştiğini görseydim, bu sirenin, yani topluma çalınacak sirenin güçlü bir siren olduğunu düşünür ve birçok insanın ya artık mevduat faizi kırk beş olmuş, e, ben e, şu kart faizlerine çok e, girmeden artık mevduat yapayım demesini mesela beklerdim. Mesela bugünkü faiz kararı kart faizlerini de anormal yüksek düzeye getirmedi.
Evet, çıkartmış.
Çok kışkırtıcı seviyeler. Yani şu anda kart limiti olup da kartını e, şey, borcunu ödememek diye bir şey olamaz.
Çekmeye devam edelim.
Yani borcunu ödemek diye bir şey olamaz. Normal şartlarda imkanı olanın borcunu ödemeden devam etmesi lazım e, bu faizlerle. Şimdi böyle bakınca e, artık bugünkü karardan sonra e, iç talepte e, bir yavaşlama beklemek mümkün değil. Bu da tabii hem cari açığı e, tetikleyecek. İç talep nasıl bu seferki yavaşlatacaklar? Çok net. E, bayram ve sonrasında alacakları çok ağır vergi kararlarıyla.
Evet. Ha.
Yani e, bütçenin finansmanı yüzde yedi sekizlere giden bütçe açığının yüzde dört beşlere tekrar geri gelebilmesi için önemli vergiler getirecekler.
Hem de bütçe finanse etmek.
E, bir ekonomide yavaşlama olacaksa maliye politikaları olacak. Para politikasıyla olmadığını gördük.
Seçime kadar ama idare edecek yani idare etmeye çalışacaklar gibi değil mi? Gene yerel seçime yani.
Gör, gör, görüntü o, evet.
Peki yine sizin uzmanlığınız ve çok yazdığınız bir konu olduğu için soruyorum. K K M.
Evet.
Bu kararın ve bundan sonra işte bize tahmin ettiğimiz düzlemde, zamanda K K M nasıl bir etki edecek bu faiz artışı ve bundan sonraki olası artışı?
Şimdi K K M tabii e, öncelikle kamu kaynaklarının daha fazla K K M sahiplerine aktarılmasını maalesef yol açacak. Yani bugün yüzde üç dört çok önemli e, değil diyoruz ama yüz yirmi milyar doların üzerinde e, bir e, şey, bir liralık bir artışın e, seksen yüz milyar lira civarında bir kamu kaynağının buraya aktarılması e, diye düşünün. Ve bunu artık çoğu da Merkez Bankası'nda. Dolayısıyla Merkez Bankası paraları ödedikçe aslında Merkez Bankası parası da yaratılıyor. Yani bunun hazinenin de ödemesinden de bir farkı da var. Çarpan etkisi anlamında. Böyle bakınca bir K K M'ye ayrılan kaynak artıyor olacak. İki, K K M'nin popülaritesi devam edecek maalesef. Ee, böyle olunca da e, K K M gibi e, istikrarın bir hafta bile bozulmasına, e, bozulmasında felakete yol açacak bir ürün hayatımızda kalmaya devam edecek. Burada neyi kastediyorum? Bugün K K M'de haftalık altı ila sekiz milyar dolar arasında geri dönüş var bankalarda. Yani Türkiye'nin üç haftalık bir istikrarsızlığa düştüğünü varsayın. Bu dış etkilerle olabilir, iç etkilerle olabilir. üç haftada yirmi milyar dolarlık döviz talebi gelebilir piyasalara. Ve bu Türkiye'nin bankalarının pek karşılayabileceği bir tutar değil. Merkez Bankası rezervlerinin bile bunu sağlamakta çok zorlanacağını biliyoruz. O yüzden K K M'nin aslında tedrici olarak azaltılıp daha makul bir tutara çekilmesi gerekiyordu. Bugünkü faiz kararı bu anlamda çok önemli bir fırsat bize kaçırdı. Ben şuna eminim. Bugün e, Yani e, beklentileri yönetecek bir faiz kararı çıkabilmiş olsaydı Merkez Bankası kapı arkası müdahaleleri zaten bitirmişti. E, tam tersine döviz alır bir konuma geçebilirdi. E, döviz rezerv, döviz pozisyonunu güçlendirirken Merkez Bankası K K M'den de Türk lirası mevduata dönüşler tetiklenebilirdi. Yani iyi bir döngü başlayabilirdi. Bence bugün onu da kaçırdık.
Peki e, arka kapıdan dolar, döviz satımı devam etmeyecek mi bu durumda artık?
E, ben P P K metnine baktığımda devam edecek anlıyorum. E, Mehmet Şimşek'in tweetine baktığımda duracağını düşünüyorum, şey yapıyorum. Yani bir, orada da bir e, çelişki var.
Sizin tahmininiz hangisi daha? Yani,
E, benim tahminim e, böyle giderse devam edeceği yönünde. Yani bu para politikasıyla e, devamından başka çare yok gibi görünüyor.
burada şey soracağım şimdi P P K beş kişi var şu anda. Bir başkan dört.
Şu anda beş kişi var.
Normal yedi.
Evet.
Niye iki kişi atanmıyor? Birisi de bir hastalık ve bir şey var sanırım ama
Onu hatırlayamadım. Yani bir şey vardı e, galiba.
bir görev, o sağlık sebebi görevden bıraktı diye hatırlıyorum ama sonuçta iki üye boş şu anda.
E, e, iki üyelik boş, evet.
Atanmıyor. Neden ki?
E, yani atanması gerekir. E, yani bir anda bence altı üyenin e, atanması gerekiyor oraya. Yani altı yeni üyenin.
Yani, <laughs> ama eğer yapılacak olsa bu kadar önce yapılırdı diye tahmin ediyorum.
E, e, öyle yani çok gecikildi bu konuda da gerçekten.
Evet.
E, bakan yardımcılarını atamaya kadar geldikten sonra P P K üyeleri için de bu çok daha önceden yapılması gerekiyordu.
Çok teşekkür ederiz Kerim Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ee, ilk programı yaptık seçim sonrasında.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. İzleyenlere teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.